Pazarları. Her şey muhteşem.
Şey yapak ya. Anlaşak ya.
Her şey muhteşem vallahi, baksana çok güzel şeyler var. Çok güzel şeyler var.
Çok güzel.
Ve burada Melek Hanım da alıyor.
Olduğunu sigarayı bırakınca fark ettim.
Ve böyle bir yere geldik ki öyle güzel. Çok güzel antika şeyler var. Harika. Bakar mısınız? Harika. Çok beğeni, çok takip edenlere yerini paylaşırım. Beni takip etmeyenlere, yorum yazmayanlara yerini paylaşmam. Bak çok güzel ve çok uygunlar. Her şey, her şey.